Ho'oponopono ile egonun pasif alanlarını şifalandırma. Yaşamımda alınganlığı tutmama neden olan tüm bilinçaltı çıkarlarımı iptal ediyorum. Buna bağlı her şeyi alanımdan kaynağa gönderiyorum. Açılan boşlukların ilahi gerçeklikteki öz değer bilişiyle dolmasını seçiyorum. Alınganlığın yaşam alanımdan tamamen arınmasını engelleyen tüm hatalı verilerim ve anılarım. Özür dilerim. Bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Aloha Indigo. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Aloha Indigo. Bu zamana kadar alındığım tüm insanlarla ilişkimin sevgi boyutunda olmasını engelleyen tüm hatalı verilerim ve anılarım. Özür dilerim. Bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Aloha Indigo. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Aloha Indigo. Egomun yarattığı alınganlıkla ilgili her şeyin yaşam planımdan tamamen arınmasını engelleyen tüm hatalı verilerim ve anılarım. Özür dilerim. Bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Aloha Indigo. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Aloha Indigo. Yaşamımda kırılganlığı tutmama neden olan tüm bilinçaltı çıkarlarımı iptal ediyorum. Buna bağlı her şeyi alanımdan kaynağa gönderiyorum. Açılan boşlukların ilahi gerçeklikteki öz sevgi bilişiyle dolmasını seçiyorum.
Kırılganlığın yaşam alanımdan tamamen arınmasını engelleyen tüm hatalı verilerim ve anılarım. Özür dilerim. Bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Aloha Indigo. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Aloha Indigo. Bu zamana kadar kırıldığım tüm insanlarla ilişkimin sevgi boyutunda olmasını engelleyen tüm hatalı verilerim ve anılarım. Özür dilerim. Bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Aloha Indigo. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Egomun yarattığı kırılganlıkla ilgili her şeyin yaşam planımdan tamamen arınmasını engelleyen tüm hatalı verilerim ve anılarım. Özür dilerim. Bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Aloha Indigo. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Aloha Indigo. Yaşamımda küskünlüğü tutmama neden olan tüm bilinçaltı çıkarlarımı iptal ediyorum. Buna bağlı her şeyi alanımdan kaynağa gönderiyorum. Açılan boşlukların ilahi gerçeklikteki öz saygı bilişiyle dolmasını seçiyorum. Küskünlüğün yaşam alanımdan tamamen arınmasını engelleyen tüm hatalı verilerim ve anılarım. Özür dilerim. Bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Aloha Indigo. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Bu zamana kadar küstüğüm tüm insanlarla ilişkimin sevgi boyutunda olmasını engelleyen tüm hatalı verilerim ve anılarım. Özür dilerim.
Bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Aloha Indigo. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Aloha Indigo. Egomun yarattığı küskünlükle ilgili her şeyin yaşam planımdan tamamen arınmasını engelleyen tüm hatalı verilerim ve anılarım. Özür dilerim. Bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Aloha Indigo. Özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim, seni seviyorum. Özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim, seni seviyorum. Birey olmamı engelleyen, bana ait ya da başkalarına ait alanımdaki her şeyin yeniden oluşmamak üzere yaşam planımdan sağlıklı, keyifli, konforlu ve neşeli bir şekilde tamamen arınmasını engelleyen tüm hatalı verilerim ve anılarım. Özür dilerim. Bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Aloha Indigo. Olgun insan olmamı engelleyen, bana ait ya da başkalarına ait alanımdaki her şeyin yeniden oluşmamak üzere yaşam planımdan sağlıklı, keyifli, konforlu ve neşeli bir şekilde tamamen arınmasını engelleyen tüm hatalı verilerim ve anılarım. Özür dilerim. Bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Aloha Indigo. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Aloha Indigo. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum.